Bankalardan kredi çekecekler. Bu habere dikkat. Haberi izleyiniz, ondan sonra bankadan kredi çekip çekmemeye karar veriniz. Kütahya Barosu'na kayıtlı avukat Rıdvan Çakır, bankalardan kredi çekecek ya da çekmeyi düşünenleri uyardı. Kütahya Barosu'na kayıtlı avukat Rıdvan Çakır, koronavirüs nedeniyle bankalar cazip bir şekilde beş bin ile on bin lira arasında kredi veriyor. Ama koronavirüsün etkisiyle ve de koronavirüs sona erdikten sonra ekonominin ne olacağı belirsiz. O yüzden bankalarda cazip bir şekilde beş bin ile on bin lira arasında kredi çekenler, çektikleri krediyi ödeyemedikleri zaman icra olaylarıyla karşılaşma olasılıkları yüksek olacak. O yüzden ekonomik krizi de düşünerek kredi çekmek isteyenlerin bunları düşünerek kredi çekmelerini önerdi. Kütahya Barosu'na kayıtlı avukat Rıdvan Çakır ayrıca şunları söyledi.
Dünya Sağlık Örgütü tarafından pandemi ilan edilen Covid on dokuz e, virüsü karşısında devletimizin bazı tedbirler açıkladığı görülmekle birlikte bu tedbirlerin yeterli olmadığı aşikardır. Bu tedbirler kapsamında zora düşen esnaflar için kredi imkanı tanınmakla birlikte bu kredi, kredilere ilişkin faizsiz kredi unsurunun gerçekleşmediği, yine keza bu krediye başvuran kimseler için birçok e, şartın arandığı görülmektedir. Bu kredilerin çekilmesinde hiçbir sorun söz konusu değildir. Kredileri çekilebilir fakat daha sonrasında bu kredileri ödemekte güçlük çekilebilir. Şu anda birçok esnafın ilimizde de önünü göremediği aşikardır. üç aya kadar, dört aya kadar bu virüsle mücadelenin zorlaşacağı görülmektedir. otuz kırk kişinin çalıştırdığı, çalıştırıldığı işletmelerde şu anda üç dört kişiyle mücadele verildiği görülmektedir. Bu kimselerin önünü görememesine binaen eğer çekecekleri bu krediyi daha sonrasında ödeyememeleri karşısında birçok esnafımız zorluklar yaşayacak ve batma tehlikesiyle karşı karşıya kalacaktır. Bu sebeple devletimizin açıkladığı tedbirlerin yeterli olmadığı aşikardır ve esnafımıza daha fazla kredi imkanının tanınması ve bu kredilerde gerekli görüldüğü takdirde faizin alınmaması, yine keza e, esnafımızın bu virüsle mücadele kapsamında daha kapsamlı ve daha geniş tedbirlerle devletimizin esnafımıza sahip çıkması esastır. Esnafımızın söz konusu kredilere başvururken ileride kendilerinin önünü göremeyeceklerini de düşünerek dikkatli davranmalarını buradan önemli rica ediyoruz. Aksi takdirde icra tehdidiyle kapılarına gelinip daha sonrasında işlerini yürütememeleri esas olacaktır. Bu sebeple bu kredilere başvuruda esnaflarımızın dikkatli olması şarttır.
Bir de şeyi söyle. Normal vatandaşlar için de krediler sağlanıyor ya.
Hı.
E, altı ay ödemesiz. Bunlar da sıkıntı yok.
Onları da söyleyeyim.
Tamam.
Yine normal vatandaşlarımız için on bin, beş bin, yedi bin beş yüz T L kredi verileceği kamu bankaları tarafından açıklanmıştır. Fakat yine bu kredilerinde, bu kredilerinde yine faizsiz olması söz konusu değil, bu krediler içinde faiz alınacağı söz konusudur. Bu sebeple de vatandaşlarımızın altı ay gecikmeli, otuz ay vadeye dayanarak çekecekleri kredileri ödemede güçlük çekebilme ihtimalleri söz konusudur. Bankaların bu kredilere dayanarak daha sonra haciz tehdidiyle vatandaşlarımızın kapılarına gelmesi söz konusu olacaktır. Bu sebeple vatandaşlarımızın bu krediyi çekerken de çok dikkatli davranmaları gereklidir. on bin T L Vakıfbank'tan, Halk Bankası'ndan ya da Ziraat Bankası'ndan çeken bir kimsenin otuz altı ay, altı ay ödemesiz, otuz ay ödemeli üç yüz yetmiş T L karşılığında ödemeli kredi çektiği takdirde on bir bin üç yüz on bir bin dört yüz T L civarında ödeme gerçekleştireceği görülmektedir. Bu sebeple gelecekte Güral Porselen'de ya da diğer işletmelerde çalışan kimselerin işsiz kalması ihtimaline binaen bu kredileri çekerken çok dikkatli davranmaları gerekir.